Biz bu yoksulluğu, işsizliği kabullenmeyeceğiz. Bakın daha iki gün önce yoksulluk intiharlarına bir yenisi daha eklendi. Baba oğul borçlarını ödeyemedikleri için beraberce hayatlarına son verdiler, kendi hayatlarına. Böyle şeyler bu ülkede yaşanmazdı arkadaşlar. Böyle şeyler yaşanmazdı. Tabii Allah gördüğünden geri koymasın diye bir duamız var biliyorsunuz. Biraz da şu anda Türkiye bunun ızdırabını yaşıyor. Çünkü çok iyi günleri gördük. Bu ülkenin milli gelirinin üç bin beş yüz dolardan on iki bin beş yüz dolara çıktığını gördük. Bu ülkede mutlak yoksulluğun sıfırlandığı yılları yaşadık. Bu ülkenin ihracatının otuz altı milyar dolardan yüz otuz iki milyar dolara çıktığı dönemleri yaşadık. Benim ve arkadaşlarımın yönetimde olduğu, karar sahibi olduğu dönemde yaşadık bunları. Fakat, fakat gelin görün ki o günleri yaşadıktan sonra işsizlik, yoksulluk, hatta üzülerek kullanıyorum bu ifadeyi, açlık gerçekten bu ülkeye yakışmıyor. Bu yoksulluk intiharları değerli arkadaşlar, ülkenin çok yeni bir sorun alanı. Yoksulluk intiharları. Daha önce literatürümüzde yoktu böyle bir şey. Bakın ev gençleri diye bir şey yoktu literatürümüzde. Bu iktidarın, bu üç ortağın ülkeye sunduğu bir hediyedir. Ev gençleri. Yoksulluk intiharları bu hükümetin bu ülkeye sunduğu bir hediyedir.